Esasında ne kadar üzgünüm bilemezsiniz. Bin bir emeklerle hazırladığınız bu kızılcık pestilini yerken inanın içim kan ağlıyor. Ama sorarlarsa evet, kan çıkardım ama kızılcık pestili yedim dersiniz. <laughs> Ablam bu ne?
Ne?
Sen Sinan Şamil Sam'ın annesiniz. Ne bu?
Nedir ki?
Ve ağır neydi?
Muhtar hanımıyım, muhtar.
Canım muhtar hanımı olacaksın diye de, yani kocam muhtar diye de sen de illa muhtar gibi. Canım muhtar hanımıysan muhtar, ciğerimi sökme hakkın var mı?
Ama boğulacaksın, ne yapayım?
Ya boğulmazdın belki. Az az bir şey daha kalmıyor ama biraz daha yavaş. Allah muhtara yardım etsin.
Amin, amin.
Muhtara da kızınca böyle bir sırtına var mı şaplak maplak?
Evet.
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 Adam dövüyorsun.
Evet.
Kocanı.
<laughs> Olabilir.
Ne demek olabilir?
<laughs> Suç oldu mu olur.
Yapıştırıyor adama.
Evet.
Ana. Kocamdan dayak yedim, şiddet gören kadınlar olarak mor çat. Hayır, hayır, hayır. Eşinden şiddet gören erkekler de var. Toplumsal katmandaki yeri ne olursa olsun.
Sadece kadınlar mı olacak? Tabii erkekler de olacak.
Hiç. Bugüne bugün koskoca muhtar eşi tarafından şiddete maruz kalıyor sevgili seyircilerimiz. Var mı böyle bir şey?
Değişti. Gerekirse şimdi biz uygulayacağız.
Şöyle bir gelebilir misiniz efendim? İsminizi bir de bağışlarsanız.
Emine Aydın.
Emine Aydın hanımefendiciğim.
Evet.
Nedir bu çene durumu efendim sizin?
Vallahi gerekirse çene yaparım.
Herkese mi?
Yerine göre.
Herkese.
Herkes evet yerine göre.
Kaynananız var mı?
Var.
Kaynana.
10 yıl oturdum kaynanayla.
Beraber.
Evet.
Sonra diline dayanamadı, kızım git dedi kaynana. Öyle mi oldu?
Ben ona dayanamadım.
Kime dayanamadınız?
Kaynanama. Kaynatım da vardı.
Neyine dayanamadınız? Nesi varmış?
Ne bileyim işte zaman öyle geldi. Baktık ayrı geliyor şimdikileri. Ayrı oturuyor şimdiki gelinler.
Ha, sizin zamanınızda kaynanayla oturmak vardı adet.
Evet, genellikle öyleydi.
Baktın ki el alem evini ayırıyor.
Evet.
Allah'ın bir enayisi ben miyim dedi.
Evet.
Bir de bunu kadıncağızın yüzüne söyledim.
O zaman söylemedim de sonra şimdi gerekirse söylüyorum artık taksit taksit. O zamanki söyleyemediklerimi <laughs> şimdi söylüyorum. Yerine geldi mi onları taşı yerine koyar gibi koyuyorum.
Biz tatilden çıktık ya, ben galiba adapte olamadım. Yok, bir yanlışlık var. Siz eşinizi dövüyordunuz değil mi efendim? Beyinize şiddet uyguluyordunuz.
Hayır, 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 hayır.
Gerektikçe yani. Ha, bak, gerektikçe eşinize şiddet uyguluyorsunuz.
Gerekirse, evet, evet, evet.
Siz kaynanıza laf söylüyorsunuz değil mi efendim?
O zaman söylemedim de şimdi söylüyorum. Şimdi ben kaynana oldum.
Bayağı söylüyor.
Kaynana bu.
Gelin söylese hoşuna gider mi?
Gelinim yok, damatlarım var. Oğlum küçük hadi. Oğlum 15 yaşında. 2 tane damatım var. Kaynana da artık kaynanalığını bilecek. Ben kaynanayım diye yok. Padişah gibi sen onu yap, sen bunu yap. Gelinin de canı var. Çocuk büyütemedik.
Hiç ama geç kalınmış bir hiç.
Evet.
Orada kaynana zulmünden muzdarip ablalarımız canhıraş hiç. Öyle olmalı tabii. Geç kalmışsınız.
Bizim buranın kadınları eli maşalıyor. Gerekirse misafirmiş, öyle bir şey dinlemez.
Ya.
Evet. Ona göre yani yemeği ne yiyeceksin, neyin tadına bakacaksın, özellikle böyle sakin, ağır bir şekilde terbiyeli. Yani böyle kaldırırsan boğuluyorum, sopayı da yersin, düşersin de. Her şey olabilir.
Evet.
Evet.
Ey televizyon programı yapımcıları, reyting yapacağım diye şaklabanlık yapmaya paşa paşa gelin. Baştan alalım biz. Affeder, ben bilemezdim böyle olduğunu. Çok affedersiniz. Baştan alacağız. Hayır, tabii yanlış girdik olaya. Yanlış girdik. Merhaba.
Merhaba.
İzniniz var mı efendim? Şuraya oturabilir miyim acaba?
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Yanınıza ilişeceğim. Ruhsatınız olur mu acaba?
Olur, olur, buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Biz misafiri severiz.
Sen de karar ver be ablam. Şebeye döndürdün bizi ya.
Hayır, misafirler.
Bir misafir anlamam, git adam gibi gel diyorsun. Ondan biz misafiri karar ver.
Hayır.
Sizin bu yaptığınız hanımefendiciğim.
Sarma.
Öyle sert davranmayın yalnız bununla.
Sarma, sarma.
Böyle sarma dersen sorunun devamı gelmeyebiliyor.
<laughs> Sarma, daha yaprağı sarıp pilav yapıyoruz. Yaprağı sarıyoruz.
Lahana mı efendim? Lahana sarması mı?
Lahana, evet, lahana.
Karadeniz'deki meşhur lahana sarması mı?
Evet.
Her lahananın sarması olur mu?
Tabii ki. Beyazın daha güzel olur.
Onu biliyorum. Onu annem yapardı ama bu kara lahana dediğiniz bu mu?
Biliyor musun? Evet, bu kara lahana.
Pek bir masum oturmuşsunuz. Anneciğim.
Misafirsiz onun için.
Misafir mi efendim?
Misafir yok.
Nereden geldiniz?
Biz Cevşet tarafından orada yok. Benim oğlum koca da bu gelinim, bu da oğlum yanına duruyor.
Gelininiz.
He. Dört tane gelinim var, bununla duruyorum. Bu seviyor beni, ben de bunu seviyorum.
Diğer üç tanesi sevmiyor mu?
Onunla yanına gidemiyorum. Bu hoşuma gidiyor, bununla kalıyor.
Onların yanına gidemiyorsunuz.
Irak'tırlar, onlar da gidemiyorum. Fazla Irak'tırlar. Iğdır'da, başka köylerde gidemiyorum. Bunun yanına duruyorum bu gelinimin yanında. Bu da beni seviyor. 5-10 senedir gelinim de duruyorum yanında.
Beraber oturuyorsunuz.
Beraber oturuyoruz. Çok.
Bugüne kadar hangi kaynanaya sorduysak hangi gelininizi daha çok seviyorsunuz diye,
Ben çok seviyorum gelinimi. Hele
en çok bu gelininizi mi seviyorsunuz?
o billahi severim ama bunu çok seviyorum. Büyük oğlum da budur. Bunun yanına duruyorum.
Büyük oğlum budur. Kocadır.
Bu hava ne oluyorsa böyle hani mintarenin önünde bunu seviyorum, bunun yanında da duruyorum.
Evet. Böyle.
Çatlasın da patlasın da diğer üç tanesi de.
O billahi yanına duramıyorum. İşte bunun yanına duruyorum.
Gidiyorsunuz ama değil mi diğer gelinlerin yanına da?
Ayağı gidiyorum ama bunun yanına çok duruyorum.
Ne diyorlar? Gene geldi mi diyorlar. He.
Öyle değil işte.
Öyle diyorlar.
Bu gelinim bir şey demiyor, bunun yanına duruyorum çok.
Onun işte bir tane şuraya.
Yardım ediyor musunuz geline?
Bana yardım etmez ki kendi öyle evdi ki.
Diğer gelinler diyor mu bana yardım et ana diye?
Yok yok yok. Bana hiçbir şey böyle supra bile süpürtmez ki anne günahsı sen otur yana dedim.
Yok diğerleri diyorum. Diğerleri Irak'takiler.
Oralara geç oralar canım.
Tabii. Kaynananızı yanında istemiyorsanız, yanınızda istemiyor. Bir, bulaşık yıkatacaksınız. İki, sofrayı toplatacaksınız. Üç, ütü yaptı.
Onlar yaptırmaz benim gelinim. Hiç hiç hiç. Anne otur dedi sana böyle dedi.
Heh, anne otur de bir otururlar bunlar, bu modeller. Ha, bir odur yani.
Otur diye anne diye yeter orası oturdun yeter bana diye.
Ya ya.
Anne büyüklüğe dedi. Oturuyorum hiçbir şey yaptırmaz bana.
Allah herkese böyle amin.
Böyle gelin.
Amin. Amin.
Böyle gelin ne bileyim artık.
Yok kalmadı. Kalmadı. Bunlar nesli tükendi bunların.
Çok hoş gelinim var çok.
Bunlar dinozorlar zamanında yaşamışlar. Bunlara gelinoros.
Her zaman diyelim ki Allah nur konunda yatsın, ana babası derim. Böyle ki böyle gelin nerede buldum derim. Çok dua ediyorum ana babasına.
Oluyor.
Senin kaynanan başında mı?
Benim kaynanam başımda değil.
Sen inci bir kere saramıyor.
Ben de kaynanayım.
Hı?
Ben de kaynana.
Allah geline <laughs> yardım etsin senin, ne diyeyim ben ya.
<laughs> Evet. Ben de kaynana.
Beraber mi oturuyorsunuz gelinle?
Evet, beraber oturuyorum.
Beraber oturuyorsunuz.
Hı hı.
Kaldı mı artık öyle bir kaynanayla beraber oturan gelin?
Kalıyor illa imkanlar olmadığı için.
Nerede efendim kendisi, buralarda mı şu an?
Buralarda yok.
Mümkün mü?
Evet.
Mümkün mü sizin olduğunuz yere gelecek?
Evet. <laughs> Şimdi Bosna'da. Şimdilik yazlık ayrı. Mevsimlik çalışıyor kocası.
Yazlığa gittiler.
Mevsimlik yazın gidiyor, kışın geliyor.
Yiyor kocanı. Oğlunun parasını yiyor çatır çatır.
Evet.
Sen de hasetinden otur burada.
Ne yapalım?
Ne demek ne yapalım? Halbuki o çocuk aldığı paranın önemli bir kısmını...
Şoray Bey zamanında bu da kaynanasından ayrılmış öyle zaman öyle götürüyor.
Buyurun!
Zamanında kaynanasından ayırmış oğlunu bu da.
Sen oğlunu, kocanı, muhtarı anasından mı ayırdın?
Evet. İyi kaynana olsaydı ayırmasaydım.
E hanımefendiciğim, hem kaynanandan ayırıyorsun kendini, ondan sonra da gelinini kendi yanına istiyorsun. Adaletsizlik değil mi?
Ben istemiyorum. Ben o kendisi imkanı olmadığı için duruyor. Canı ister kalsın, canı ister gitsin.
Kıza da aynen böyle mi diyorsun?
Evet.
Zıkkım. Oluyor mu öyle?
Ney?
Ama gidersen gitme. Zıkkımın köküne kadar seni.
Yok öyle demiyorum. Mesela kocasının peşine gitmek istiyor. Gidebilir diyelim.
Gitmeyecek mi kocası ayol?
Gitsin işte, bir şey demiyorum ki.
Sen muhtarı anasından ayırırken iyiydi ama ne olmuş kocasının yanına gitmişler?
Ayrılmasaydı.
Sen kalp gözünü izlemiyor musun? Eden bulur anam.
İzliyorum. Evet.
Ya. Zamanında kaynanana zulmederken düşünecektin sen onu.
Zorla ayırmadım. Zulüm etmedim ben, zulüm etmedim.
Ayırmışsın oğlundan.
Ben zorla ayırmadım ki. Oğlu gelmeseydi ben onu zorla...
Aman be neler yapmışındır kim bilir muhtara.
Hayır, hayır, hiçbir şey yapmadım.
Seni sevmemi istiyorsan annenden ayrılacağız muhtar. Ha.
<laughs> Ayrılsaydı, benden ayrılsaydı.
Ne hoşuna gitti. Senden.
Evet.
Sen Allah bilir ya anan ya ben dedin adama.
Diyebilirdim belki de.
Demişin.
Ama kaynanam tat vermese mecbur demeliyim. Ben de tat vermesem benim gelinim de demez desin.
Sen tadı adama vereceksin. Kaynanana ne tat vereceksin sen? Bunu nereden buldunuz efendim?
Aldık dükkan.
Dükkandan. Banu Alkan'ın üstünde.
Mağazadan aldık, mağazadan.
Mağazadan aldık.
Evet.
Banu Alkan'ın üzerinde mi görüp beğendiniz efendim?
He.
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 Takip ediyorsunuz yani modayı.
Ediyoruz, niye etmeyecekmişiz ki?
Bakıyorsunuz leopar desenli kostümler moda, gidiyorsunuz dükkana leopar desenli kostüm alıyorsunuz.
He. He.
Hakikaten Banu Alkan'ın üzerinde mi gördünüz efendim?
Evet.
Peki beylerden sapıtanlar var mı o programları izleyip de?
Hayır.
Mesela beyiniz aşkım aşkım diye bağırıyor mu size?
Yok yok, öyle bir şey yok. Beyim çok sakindir he.
Etkilenmiyorlar beyler.
Beyim işten göz açamıyor ki öyle bir şeylere şey yapsın. Çalışıyor.
İş, iş, iş.
Evet.
Hiç sevgi yok mu?
Geçim davası.
Güzel söz, şefkat.
O da arada bir.
Böyle hanım çok güzelsin.
Sevginin yeri bak.
He.
Hanım maşallah bugün.
Nerede görüyoruz birbirimizi ki zaten 15 günde 20 günde bir ancak görüyoruz. O da işten güçten boşanamıyor öyle bir şeye de.
Yani gelip hep işimi anlatıyor evde adam.
Evet, çalışıyor. Petrolde çalışıyor. Hiç boş zamanı olmuyor.
Geçim davası da.
Ay sizi ne kadar özlediğini, burnunda tüttüğünü, geceleri böyle gözünü kapattığında sizin suretinizin belirdiğini falan söylemez mi?
Hayır.
Yeni evli midir söylüyor?
Yeni evli değil ki biz daha 25
Yaşlandı geçti.
Efendim?
senelik evli. 25 senelik evli biz.
Ne fark eder efendim?
O aşk misalları geçti bizden daha. Kız köçürdük, oğul ev arıyoruz.
Bu eski evli, eski.
Olsun canım. Kocanızdır. Siz de onun hanımısınızdır. İltifat edilmez mi birbirine?
Ne bileyim, o zamanındaydı, şimdi değil daha.
Adama doğru düz cevap vermemişsindir sen de gençliğinde.
Ne vereceğim ki? İşten güçten nerede göz açtım ki ona şey vereyim.
Bey bugün aslan gibisin be vallahi seni bir gördüm yüreğim hopladı be falan deseydi sen de gençliğinde.
Geldim 15-20 gün sonra yataklarını bağladı, ormana gitti. Ondan sonra da işe gitti, başka yerlere çalışmaya. Adamla nerede öyle bir şeylere fırsat var.
15 günlük evliyken ha, yatakları aldı dağa gitti.
He. Ormana gitti çalışmaya, para kazanmaya.
Alageyik filmini mi çeviriyor Cüneyt Arkın gibi?
Ne bileyim. He.
Nasıl 15 günlük? Taze gelini bırakıyor dağa gidiyor.
He, taze gelin idim, gitti çalışmaya, para kazanacaktı.
Sebep?
Evlendi borcunu ödeme için.
Geçim davası Şoray Bey, geçim davası.
Sizinki de mi daha çıktı efendim?
Evet.
Sizinki?
Aynı aynı.
15 günlük evliyken.
Ben de bir ayla oldum gitti ya ormana çalışmaya.
Sen iyi gene canım, bir ay kalmış adam yanında yani.
Ha.
25 senelik evliyim, 25 gün beraber durmamışık beyimle.
Ne bileyim özler ya insan. İşte annem de babam çok iyidir mesela. Çünkü 5. gününde kavga etmeye başladıkları zaman tır şoförü babam vın! Ara ki tırcı Ali'yi bulasın. 15 gün yok. Valide o kavgayı da unutuyor.
Kavgaya da fırsat bulamıyoruz. İşte hiçbir şey.
Uzun evliliğin sırrı. Evliliğinizde mutluluk arıyorsanız evde geçireceğiniz gün sayısı maksimum 5 gün olsun. 6. günü vurun kendinizi dağlara eve Eyüp. Sen mutlusun. Mutlusun. Ama mutluluğun sırrı çok açık. Bir sen, birden ben, bir de canım programımız. Maksimum 4 gün evde. Tabii ya. Ne kavga ne dövüş. Bu nedir efendim?
Bu mısır ekmeği.
Mısır ekmeği. Nasıl yapıyoruz bunu?
Buna karbonat koyuyoruz, kaymak koyuyoruz.
Ne kaymağı?
Ne kaymağı? Ne sağıyoruz suda. Bunun makinesi var. Makineye vuruyoruz, çeviriyoruz. Sütünü, kaymağını seçiyoruz. Hani tereyağı yapıyoruz ya.
Hı hı.
İşte bu kaymaktan yapılıyor tereyağı.
Kaymak, mısır unu, tereyağı,
Evet, karbonat. Tereyağı değil. Sıvı yağ koyuyoruz yanına.
karbonat
Karbonat, kaymak. Biraz da su yoğuruyoruz. Tepsiye döküyoruz.
oluyor size.
Evet, pişiyor.
Bu nedir?
Bu börek.
Ne böreği?
Peynirli maydanozlu börek. Hamurunu yoğururuz.
Kimler onu böyle? Bu esasında tabii düz olması lazım. Kim dayanamadı yedi acaba?
Galiba sen yemişsindir.
Mümkün değil, ilk defa görüyorum ben.
Öyle mi?
Mamafi sizi de yalancı çıkartacak halim yok. Neli börek efendim bu?
Peynirli maydanozlu.
Öyle mi?
Onun hamurunu suyla, tuzla yoğururuz. Çarşafta açarız. Peynirli maydanozunu koyar. Yuvarlarız.
Sen mi yemiştin?
Bak.
Sen de iki arada bir derede mısır ekmeğini yapalım.
Bulundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.